Ayşe. Kimi anlaya bellaya.
Bunları vurmuşlar epey. Bizim milletimizin ataları demiş ki ulan bunlar bir din uğruna öldü. Bir inanç uğruna öldü. Araştırın ki bunlar nasıl bir şeye inanıyor. Araştırmışlar ki İslam dini. Ben bunları anlatıyorum onlara. İslam dinini öğrenince bizim atalarımız demiş ki bundan sonra biz İslam'ız çünkü bu din için ölünür, baş verilir. Bizimkiler böyle kılıçtan dönme iman etmişler. Ama yarın bir gün size bir mektup gönderirler, hepiniz dininizi değiştirirsiniz. Biz İslam adına çala kılıç dövüşürük emmi oğlu. Tamam mı? Hala konuşurlar onu. Ya dedi Sefai Hoca diyor o mecliste. Ya Sefai Hoca orada bir sırpan yesek bile vallahi gidip başka meclislerde de anlatıyoruz bunu. Böyle tuhaf sorular gelir bize işte, gelir sorarlar. Niksar'a gittim de birisi o zaman şey, estağfurullah okuyor. Vakıflarla alakalı. Sefai muhterem Niksar'ın dağındayım. Lan ben Trabzonluyum. Kıble ne taraf diye sormaz mı? Ya orada kalabalık iki üç bin adam var yani özellikle niye? Lan sen Niksarlısın, ben tanıyorum seni. Bana kıblemi soruyor. Niksar'ın kıblesi. Trabzon'unkini desen dön bu yana der. La, la git dedim, dön bir tarafa da kıl, adamın canını sıkma dedim. Hayret. Memleketinizin kıblesini bana mı soruyorsun? Bu tür şeyler çok oluyor bizde. Böyle şeyler oluyor. Bunda normal karşılamak lazım. Belli bir zaman sonra zaten hiç, hiç etkilemiyor bile. Şimdi biz dedemle yaylaya giderdik. altmış dokuzlu yıllar. Benim emmim de şu anda epey yaşlı. seksen sekiz doksan yaşına falan vurdu.
Allah hayırlı
bin dokuz yüz yetmiş sekizde Almanya'da ölür diye emekli ettiler onu. Hüseyin Hafız'ı. O da çıktı yaylaya, hala inmiyor aşağıya.
Hala yetmiş sekizden beri. Hala geziyor. Bir ay sonra ölür diye bekletmiş Almanlar. Sonradan geldiler, araştırdılar falan. Şimdi Hüseyin Hafız, Konak Ali dedem arkasında da ben yaylaya gidiyoruz. Bizim Maçka'nın sırtlarına, soğuk su yaylaları, bizim yaylalar. Ormanın dışına çıkınca güneş vuruyor ya. Hüseyin amcam da şey, e, ceket böyle taktı parmağına. Belinde de bir makaralı var. dokuz yüz on beş babam. Güneş de vurdu ya, onu yapıyor ki bizde makaralılar önemlidir. Makara. Karadeniz'in bu şeyidir yani. Makaralı tabancalar, parabellumlar severler yani. Niye dedim de o, o namazda bile yapışıyor adamın beline derler yani. Öyle. Öyle birisi diyor ki çek sık. Şimdi Konak Ali önde, Hüseyin Hafız arkasında, onun arkasında da benim. Baba oğul torun yani. Ben de Konak Ali'nin büyük oğlunun ilk erkek çocuğuyum. İki kızdan sonra. Bak, biraz da dedem de severdi yani. Allah razı olsun, mekanı cennet olsun. Allah kabir azabı vermesin abine. Çek sık çek sık diyor ya öyle. Çektim sıktım ağzındaymış, patladı. Çocukluk ya. altmış dokuz sene kaç ya, iki bin on iki. Amcam da öyle bir doksan boyunda var yani. İri yaylı adamı, kemikli adam. Ha öyle bana bir dokundu ki çayır aşağı yuvarlandım gittim yani. Dedem bir kızdı ona. Lan niye vurdun torunuma? Şimdi Karadeniz'inki de bağırdı mıydı inmiyor aşağı. Gittikçe yükseliyor sinir. Lan oğlum niye vurdun sen torunuma? Bak biz korkuyoruz, ağlamak falan yok. Ne öyle vurdun kalktın kervana peşinde. Lan torunuma niye vurdun lan sen? La oğlum beline sahip çıksana. Tabancanın beli değil yani. Beline sahip çıksana. La onun ne aklı var da vurdun sen torunuma? Oğlum dedi, adamın aklına göre kusuruna bakılır, adamı dinden imandan çıkartma. La ilahe illallah falan dedi ama yürüdü. Öyle köpürüyor ama. Aradan zaman geçti, hepsi rahmetli oldu. Kabir ziyareti bizde şeydir, önemlidir yani. Kabirde öyle gözümün önüne geldi. O zaman anlamıyordum. Ulan dedim ne felsefeymiş be. Nasıl bir feraset. Nasıl bir ifade, nasıl bir feraset. Adamın aklına göre kusuruna bakılır. Ha bu çocuk, sen bunun aklını hepsi sen bunu suçlu diye vurdun. Adamın aklına göre kusuruna bakılır. Dedim ki ey gidey. Ata, dedi, ata böyle işte. Bak bir kere. O günden sonra ben çok rahatım aslında. Birisi bir affedersin bir anormal bir şey yaptığı zaman la bu da dedemin dediği, bunun aklı da bu kadar diyorum. Rahat ya, bir şey yok. Rahat ediyor insan. Aklına göre kusur arıyorsun. Zaten aklına göre kusur aradığın zaman hiç kusurlu adam yok.
Herkes aklı kadar da Allah razı olsun. Böyle güzel köy feraseti çok önemlidir.
Bugün ferah.
Çok önemlidir tabii. Onların imanını da ben severim. Onların inancı da onların ne rahattır bir sübhaneke. Kulvallah, kunut duaları.
Ama çok da rahat.
He, bir elham, bir ettehiyyat hiç uzatmazlar. Kavga gürültü yok. Allahu Ekber.
Sade.
Ne yanıya dönerse o telaşeyle. Abını da kaçırmayın deyip yatar kalkar selamu aleyküm esselamı tamam.
Bir yola devam.
Ya ne diyorsun sen? Allah razı olsun ya. Hiç ama sarih, teslim adamlar. O ben namazımı kıldım diyor. Sen ne dersen de. Öbürü dedi ya bizim Emir abi gitmiş camiye de gıcık oldu adam oturmuş yanına. Haşa. Allah senden razı olsun. Gıcık adam oturmuş yanına. Ettehiyyaya oturmuşlar ettehiyyatiye. Ona gıcık ya. Yüzünü görmeyeyim diye selamun aleyküm deyince bu tarafa dönmüş. <laughs> Şimdi ondan yüz yüze gelmişler. Öbür esselamu aleyküm deyince demiş, öbürü de yüz yüze gelince o demiş ki gıcık ya o zaman. Olmadı. Sana mı selam verdi?